Evet abi, Kuzey işte şu an Hasat Festivali başlamış ve Bella Goth ne diyor? Sen ve Summer adlı simin buluşmaya başladığınızı duydum. Yeni bir sevgilin olduğu için tebrik ederim. Eyvallah ablacığım, eyvallah. Sana daha bile hayatında başarılar. Ev yine pis. Ev yine pis. Yine tavşanlar türemiş. Yani bu durmuyor değil mi? Bak burada bir şey çalıyor. Kapat şunu. Burada pis. Burada da bir şeyler var. Kuzey gergin. Bella Goth onun evine giderek takılmanın iyi olacağını düşünüyor diyor. Ben işteyim abla şu an. Bak ben şu an işteyim. Tamam. Abi tamam diyorum, gidiyorum ya. Ben şöyle bir şey diyemiyor muyum? Geleceğim ama şu an müsait değilim. 2 saat sonra geleyim. Hayır ben işteyim şu an. Nasıl gideceğim oraya, ben onu merak ediyorum. Geldim abi, çalışmıyor mu bu adam? Ya bu ne, çalışma iş saati bittiği anda mı buraya ışınlandı? İhtiyaçlarım ne peki? Abi hijyenim sıfır. Eğlencem sıfır. Kokuyorsun tabii. Abla ben burada şeyiniz var mı sizin ya? Çok kusura bakmazsanız. Lavabonuz var mı? Bak şurası lavabo da lavabo değil, bize şey lazım. Duş alacağımız. Kuzey mutsuz bak şurada. Ha, banyo yapayım, yapacak bir şey yok ya. Geldik el alemin evinde yapacağız yani. Kuzey'e gel. <laughs> Milletin küvetine giriyoruz ya. Olacak iş değil ya. Ama görmedi ki onlar. Şu haberleri yok şu an büyük ihtimalle. Ben çünkü içeri girdim, koşarak direkt banyoya gittim, duş almaya başladım. Oğlum ne oluyor lan? Yangın mı başladı? Oğlum yangın başladı diyor ama nerede başladı yangın tam olarak? Bak bir ateş sesi var. Millet burada bir şokta şu anda. Neyden korkuyorsunuz oğlum? Neresi yanıyor ya? Hani neresi yanıyor?
No, haspa, haspa.
Ya abla salak salak hareketler yapacaksın. Neresi yanıyor söylesene. Ha Bella Goth'muş bir de bu. Allah Allah. Yo, yanan bir yer yok şu an. Şu yanıyor. Ondan da bir sıkıntı olmaz. Bunlar kudurdu iyice ya. Neyse ben eğlencem yok. Ben açım bir de. Ben şimdi eğlencen artıyor mu? Ne yapıyorsun şu anda sen? Ha Blick Block'la oynuyorsun ha. Blick Block. Yere düşmüş ama bak Blick Block. Al da hadi oyna bakalım. Bu hala burada. Hala tripte ya. Yanmıyor bir yer ablacım. Yanmıyor bir yer. Yanmıyor. Aha yemek yapıyor bak. Evet evet ben de yemeği bekliyorum. Mis gibi kokuyor dedik. Adam oturup tek başına yiyor. Bahçe salatası ye dedim. Bakayım. Bakayım şu an adam yemek yiyor bak. Ben de ye dedim aynı yemeği. Kalktı görüyor musun? Eyvallah reis. Bak sinirlendi.
It's a torque.
Reis. <laughs> Adamın rızkını çaldık. Kuzey vallahi yemeğini de doldurdun. Bir de lavaboya git bakalım. Bak hiç hesapta yoktu. Ben kabul edip kendi evde işimi görüp buraya sonra gelecektim size takılmaya. Beni buraya zorla getirdiniz de ben bütün ihtiyaçlarımı burada görmek zorunda kaldım yani. Sohbet muhabbet de edemedik. Ne konuşuyorsun lan kendi kendine?
Kasama Shapina.
Cassandra ile annesi beraber yatıyor. Bu çocuk burada salak salak konuşuyor ya.
Zenjil.
Allah'ım yarabbim ben buradan gideyim artık. Ben evime gideyim. İhtiyaçlarım full. Tekinoğlu malikanesine gidiyorum. Aşkı Ponkitom Summer'da gelmek isterse gelebilir. Summer ne haber? Sporda mıydın? Oğlum Summer'ın yanına geldim de cilveli oldum lan. Ya bak <laughs> şuraları temizle şuraları. Çek burnunu da çek. Hoşuna gidiyor herhalde toz kokusu.
Ooh, huh.
<laughs> Bunlar ruh hastası.
Soda.
Oynama tozların üstünde. Oynama.
Ooh.
<laughs> Allah Allah.
Vay reis, sen bizim yatakta uyuyorsun. Gel beraber yaşayalım o zaman artık. Diyeceğim ama olmaz. Eğlencemiz dipte dipte. Oğlum şunu da at be. Hadi eğlencem biraz artsın da. Odaklandım şu anda televizyon. Şunu at şunu önce. Rezil herif. Hasat festivali başladı. Bir şeyler bir şeyler diyor. Gerçekten gitmelim, benim için benimle takıldığın için teşekkürler dedim de kızım yani takılmadık ki. Seni ben eve çağırdım, sen geldin yatıverdin buraya. Bu ne lan? Bu ne burada? Cüceyi yatıştır mı? Tekme lazım. Ne yatıştırması? Öfkeli uyandım zaten. Bak zaten öfkeli. Abim bak burada da bir cüce var. Tekmele şunu da. Bak çaktım seni. Gel şunu da tekmele.
Oh, Yumblana Floney?
<laughs> Ayda ne oluyor lan? Şunu da tekmele. Milletin evini mi basıyorsunuz lan? Tekmele şunları.
Ho, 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 ho.
<laughs>
Nobi?
Bizle uğraşılmaz. Abi bak zaten asabiyim bak cüceler. Bak zaten sinirliyim. Ne çıktı lan orada? Şunu tekmele. Bu ne oğlum, içinden bir şey süslü yumurta falan çıktı. Ana bunu hareket ettirebiliyor muyum? Önüme getireyim de daha kolay tekme atayım bari.
Ha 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 ha.
Bizimki kudurdu ya. Şunu inceltmesi için mücevherciye yolla bakayım ya. Parçalar için çöp kurcalama. Bak bir enteresan. Kurcala bakayım oğlum ne çıkaracağım. Su tesisatım yükseldi. Çöp kurcaladığım için rahatsızım ya. Ya bak bu. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Şurayı tamir et. Elektrik tasarruf günü yürürlükteymiş. Teşekkürler. Elektriğinizi kestik demiyorlar da. Ya tavşan sesi geliyor bir yerden. İşte burada ya. Tövbe yarabbim. Şurada çöp var. Çöp de birikmiş. Ev dışında bir çöp kutusuna ihtiyacımız varmış. Tamam bak şuraya çöp kutusu koydum. Ya Kuzey sen de şunu bir yap artık ya. Beceriksiz herif. Tamir et. Sonunda Kuzey ya. Vallahi günümüz bununla geçti ya. Güzel, ne yiyorsun? Vallahi yemek de yapıyorsun ha. Kralsın. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oo temizlik güzel. Bunlar ne bilmiyorum ama envantere koy. Şunu da envantere koy. Bunu da koy bakalım, belki lazım olur bir gün. Sahiplen, bu ortada bir şey buldum. Summer sizinle takılmak için gelmek istiyor. Gel Summer. Işık yok ama evde ha, elektrikler gitti. Summer hoş geldin. Dışarıdayım be kız. Summer ne mutsuz mutsuz geldin ya. Hayda öfkeliyim şu anda. Summer ne yapıyorsun?
Web.
A crude sinarb.
Ne yapıyorsun kendi kendine? Abi çöp kutusuna şey yapma. Tekmeleme çöp kutusunu. Ha bu kim? Selam, harika bir komşusun. Nezaketini ve dostluğunu takdir ediyorum. Bunun için sana özel bir hediye getirdim. Ne olduğunu görmek ister misin? Sen kimsin lan? Bellagot sen misin? Bellagot. İçeri davet edeyim. İsterim tabii, beni meraklandırdın. Kuzeyin yürüyüşe bak.
Babu.
Oh, Prezu Fire.
Hadi bakayım hadi. Merak ettik ne çıkıyor.
Oh.
Aa ne çıktı? Ne verdi lan?
Roy.
Summer ne oldu? Ne konuşuyorsun? Kıskandın mı?
Muska Pl.
Abi Kuzey yapma ya.
Sawada. Iminu Freefa.
Sinirlenme. Bana ne verdi ben onu merak ediyorum ya.
Shaushaka.
Envanterime bir bakayım. Bilmiyorum envanterimde ne var ama. Ha Olgabi, ha bunu verdi. Nadirlik oranı normal bir şey diyor. 25 dolarmış. Çok da yani teşekkür ederim. Düşünmen yeter.
<laughs> Dag dag.
Tak tak. Abi şu öfkeli halim bir geçsin artık.
Sula.
10 dakika sonra geçiyor.
Quahibin Bayun.
Abi sinirliyim sinirli.
Big Com.
Yemek niye getirmedin diyor.
Chops Wyman.
Yemek. Karnımız aç lan bizim kaç gündür diyor.
Zabargabani.
Fobal Soapy.
Piff of the Zoo.
Memnun etmek mümkün değil diyor bak.
Neeb. Vemba.
Plimba Shard.
Oo, sadece arkadaş kalalım diye bir seçeneğe çıktı. Aman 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 aman, yanlışla basarız falan.
Shippy Zerk. Ravobi Happy.
Onun yerine Summer olan düşkünlüğümü ifade edeceğim.
Zerf. Zombus. Oh, Zombo.
Wig Tao.
Eyvallah aga dedi. Karizma konusunda 3.
<laughs> Slangy.
seviyeye çıkmışım abi. Böyle bir şey yok.
Oh.
Ben zaten kaç seviye var?
<laughs> Nibui.
90 seviye varsa 97 falanımdır. Kuzey Tekinoğlu lan bu.
Benu.
Şuna baksana.
Fredoy Pepasam Zerf.
Şuna baksana şuna. Şuna bak. Ya agalar biz niye bu kapının önünde konuşuyoruz ya?
Hemba Bleed.
Şuraya gelsek. Otur ve burada konuş dedim. Ben sadece buraya oturdum yani. Diğerleri gelmedi. Tek başıma oturuyorum orada.
Simona Zoro?
Benim yanıma gelmiyorlar. Ha gitti Summer, gelsene lan yanıma. Allah Allah. Ya bak yine öfkelendim ya. Olacak işte.
Oh, Yum.
Ne ensemi kokluyorsun kızım? Uyu geldi. Niye uyu geldi? Enerjim yok. Yok yok, uyuma uyuma. Biraz Summer'la konuş. Teklif etme daha. Daha değil. Yerel gençler hakkında konuşmak istiyorum. Oo, Summer'a bak. Çöp falan atıyor. <laughs> Summer ne yapıyorsun? Çöp kutusundan çıkardı çöpü şuraya koydu ya.
Zopfi.
Ah sonunda ya.
Sibuna Torbal Farbe.
Ha, Floopy.
Clarsheen.
Oh, and Fora.
Ya Summer bak, dokunduğun şey var ya patlıyor ya. Daha önce geldin lavaboyu bozdun. Şimdi geldin şunu bozdun ya. Olacak iş değil ya. Bir de bozuyor sonra gitmem gerekiyor diyor. Kuzey Atlas'ın doğum gününe az kaldı diyor. Hop dur bakayım dur. Ücretsiz yemek ve içecek diyor. Yerel işletmeler ücretsiz yiyecek ve içecek sunarak bazı müşterilere teşekkür etmek istiyor. Evden çıkıp bir mekanı ziyaret etme zamanı. Aynen öyle kardeşim. Aynen. Yemeğini yeme. Yemek yeme, şunu kullan. Şunu kullan.
Ofa.
Dışarıda yiyeceğiz. Koy lan yerine.
Famoy.
Ya niye gidip oraya koyuyorsun oğlum? Sen sıkıntılı mısın ya? Şunu da bir tamir et. Güzel. Şuraları da paspasla. Şimdi bizim ne ihtiyacımız var? Sadece yemek ihtiyacımız var, tamam mı? O yüzden hemen hemen yemek yapmıyoruz. Beleş yemek var lan. Beleş yemek yemeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bir restoran bulalım da restorana gidelim. Hani özellikle yemek satan bir yer yok galiba. Umarım restorandan kastı her yerdir. Yoksa kavga çıkar. Tamamdır abi. Summer'ı da çağırdım yanıma. Böyle tatlı mı tatlı bir yere gidiyoruz. Beleş yemek yemeye. Summer'cım nasılsın güzelim? Gel hemen şurada birlikte masayı kuralım mı? Partideyiz. Süslü de değil oğlum, gel. Şurada oturalım ya. Abi işe çağırıyorlar beni ya. İşim, ben bir çalışan bir insan olduğumu unutmuşum ya. Ne yapacağız şimdi, gidiyoruz mu? Ulan Summer'ı çağırdım lan. Summer burada tek başına üst kata çıkıyor şu anda. Kız yemek yiyeceğiz zannetti. Hayda. Üzgünüm. Gerçekten üzgünüm. Summer'ı orada bıraktığım için. Daha çok beleş yemeği kaçırdığım için. Abi Kuzey 252 dolar getirdi eve. Şu Summer'ın çıkardığı çöpü atalım ya. Ama yine de olmuyor. Çünkü biz para kazanamıyoruz. Ben eve mesela bir şey atacağım, atamıyorum abi. Senin şu an ne ihtiyacın var? Eğlencen yok, hijyenin yok. Abi ben dedim ki yani dedim bu parayı mezara mı götüreceğiz? Zaten değişen bir şey olmuyor. Ben dedim bari bir havuz yaptırayım, bizimkini bir eğlendireyim diye şuraya bir havuz yaptım. Şehirdeki en iyi yemek falan diyordu. Şimdi Bella Goth arıyor. İki kişi aynı anda arıyor beni ya. Ya Bella Summer arıyordu. Summer'ın da aramasını kestin ya. Son zamanlarda çocuk yapmayı düşünüyoruz. Sence yapmalı mıyız? Çok istesek de emin değiliz. Bu büyük bir sorumluluk gerektiriyor. Ne düşünüyorsun? Yani Bella Hanım, bu pek benim üzerime düşecek bir konu değil. Öncelikle onu bir söyleyeyim.
Özel hayatında gelip gelip böyle benimle konuşup durma, benim canımı sıkıyorsun sen. Ama deneyin tabi. Pekala iyi. Sanırım evet yapacağız. Tavsiyen için sağ ol, bir bebeğimiz olacak. Pekala iyi sanırım. Kudurdu manyak. Evet abi ben dedim buraya bir havuz atayım dedim. Havuzu zaten bir koydum 2000 küsür dolarım gitti yani. Böyle bir ağladım gözyaşları eşliğinde dedim madem 2000'i verdik. O zaman azıcık dekorasyon. Azıcık dekorasyon diye vurdum dekorasyon, evet. O <laughs> havuz böyle. Alakasız. Evet inanılmaz alakasız. İstiyorsa şu evdekiler bile girebilir. Summer bir şey diyordu. Summer'ın araması gitti. Ben şuradan bir duş alayım. Ama bir yani bu yarın bir güneş açarsa havuza gireriz. 13 saat içinde geri işe gidecekmişim ya. Neyse şurada televizyon izlemiyorsun sen şu an. Televizyon çekmiyor. Oğlum ne izliyorsun lan sen şu anda? Neye bu tepkiler? Kuzey bir sebzeli börek pişir be. Ha? Tek porsiyon. Paramız da kalmıyor artık. Yavaş yavaş günübirlik yaşamaya başlayacağız. 3 saat içinde mesaisi başlıyor bak. Bu inşallah yemeği bitirebilir. Oo bak yemeğini yedi mis gibi. Bak yemeğini yedi. Açlık full abi. Tuvalet ihtiyacı full. Enerji full. Eğlence full. Hijyen şu anda full'e yakın. Sosyallik de yakın abi. Şu an coştuk. Coştuk şu an dans ediyor bak. Çok iyi abi. Şimdi işe gideceğiz. Bugün işten 700-800 dolarla dönmeni bekliyorum Kuzey. Biz de polislik işine gidiyoruz. Her gün farklı paralarla dönüyoruz ha. Ya ne yapıyoruz? Rüşvet mi alıyorsun lan? Yalnız gönderiyorum. Sen bir git gel bakayım. Abi işe gittik. 100 dolarımız gitti lan. Nereye gitti bu 100 dolar? Bu hafta çok... Oğlum yine 252 dolar kazandım ya. Bu hafta çok su kullandığım için ceza kesmişler bana. O dev gibi havuzum var lan. Neyse Kuzey neye ihtiyacım var? Bak birazcık yat bakayım şurada. Saat kaç şu an? Saat 5'miş. Yatma vazgeçtim. Ha dur. Bu kim lan? Bu kim normal? Hayırdır dayı sen bir anda benim ekranımda çıktın. Benimle konuşmaya mı geliyorsun? Bu kim ya? Pardon kimsiniz acaba? Kim bilmiyorum ama ben bununla takılmak istemiyorum. Ya şuralara bas. Boş ver amcayla konuşma. Amca git lan. Ben telefonda bir Summer arayacaktım. Neye söyleniyorum ben şu anda ya? Her şey kirli. Evet kirli. At diyoruz işte sana. Bas diyoruz şuralara. At şunlara at. Şunlara at. Buluşmaya gitmek ister misin diyor. İsterim tabi. Kum barında. Hadi gidelim. Kuzeyciğim lütfen üstünü değiştir ya. Yazlık Kuzey ol. Summer da güzel yerler seçiyor ha. Summer şurada birlikte oturmayalım mı? Romantik romantik. Sen kimsin kardeş? Burada takım elbiseyle dolaşıyorsun. Yanmıyor mu?
Hey.
<laughs>
<laughs> Kisana.
Oh.
Yok beyzbol sevmiyoruz biz. Futbol seviyoruz.
Wamberg.
Summer'a bak Summer'a. Bize nasıl aşk dolu gözlerle bakıyor.
Legenzo Sanush. Grosh Barboy. Vantarbo Fimpi.
Oyunlardan bahsediyorum evet.
Waxwin Yafspar.
Ama oyunlardan bahsederken böyle etkileyici konuşuyorum.
Oh. In a web. Rawr. Galimpo.
Ezberledim artık bu var Gullimpo lafını var ya, bu da arabalardan bahsediyor.
Carzini.
Yani gel beraber bir şeyler yemeyelim mi diyecektim ama yerimizi kapmışlar. Flört eden bir sürü bekar sim birbirine bedava içki ısmarlayabileceği anlamına geliyor diyor. Bizim flört edecek şeyimiz yok. Biz aşk aramıyoruz.
Ah.
Biz çoktan bulduk kardeşim. Bak burada yani Summer.
Bash.
Acım diyor. Acımdan ölüyorum Kuzey diyor ya.
Wada.
Gel kızım bir şeyler yiyelim o zaman. Patates kızartması söyleyeyim sana Summer. Gel gel çekinme gel. Patates kızartması. Yapıyor mu ablacığım? Koydu bak hemen bunu. Birlikte al. Birlikte bir pozisyon al. Summer Summer gel sen de al şundan.
Oh,
Wixana Zars.
He?
Boast.
Madem açsın. Ha, beraber yesek de olurdu. Hani ben burada tek başıma. Moralim bozuldu bak.
Bobe Camilla.
Vallahi reis sen ne yapıyorsun? Bu adam kim lan? Kafasında kese kağıdı olan adamla cilveleri tanış diyor bana ya.
Rompy Boast.
Tanışmayacağım. Kuzey yapma bak. El aleme sarkma. Seninle çok iyi vakit geçirdim. Yakında tekrar buluşalım dedi Summer. Kuzey'e bak Kuzey. Dur abicim dur. Abi Kuzey'e bak ne kadar kendinden emin.
Kissinoi one.
Havalı havalı konuşuyor ya. <laughs> Konuştuğu adam da şu ya. Ya kese kağıtlı adam. Seninle konuşurken bana bakar mısın? Teşekkür ederim.
Grisham.
Abla benimle konuşuyor. Ben kese kağıtlıyla konuşuyorum. Kese kağıtlı şununla konuşuyor. Kusura bakma abla, ben baksana sana bakmıyor hiç. Çünkü onun kalbinde başka biri var. Anladın mı? Başkalarıyla konuşamaz. Haydi gidelim o zaman buradan. Bir lavaboya gireyim sonra bir yatayım ya. Ne zaman işe gidiyorum? 10 saat sonra işe gidiyorum ya. Kuzey Atlası'nın doğum gününü sarsıcı bir doğum günü partisiyle kutlayın diyor. Allah Allah. Nasıl kutluyoruz acaba? Oğlum kış mı geldi lan? Lan kış gelmiş, biz bu havuza bütün varımızı yoğumuzu bu havuza bastık lan. Bak Kuzey bugün gergin abi, 200 dolarım daha gitti ya. Su tasarrufu para cezasına çarptırıldım ya. Abi su tasarrufu neyi su tasarrufu yapabilirim? Ben su kullanmıyorum ki ya. Duş alıyorum, lavaboya giriyorum. Su bile içmiyor lan benim Kuzey. Para cezası yiyip duruyorum, param bitti ya. 200 dolarım gitti, 252 dolarım geldi. Benim bir ihtiyacım var mı? Benim bir ihtiyacım yok ama işe gidecek miyim ben? 3 gün sonra başlamış mesaim abi. 3 gün güzel. 3 gün güzel. Şimdi bir evi bir temizleyelim. Ne diyor? Bugün birisinin doğum günü olduğunu duydum. Havalı bir hediyem var. Yaşasın, içeri gelebilir miyim? E gel. Ben bu arada kıyafetlerimi değiştireyim yani. Çağırsana oğlum şeyi. Kadın hediye vereceğim diye bizi bekliyor. Hoş geldin abla. Senin zengin olduğun o kadar belli ki.
<laughs>
Wissa Dib?
İki durup bana bir
Rockba.
Ah, Bombadoy.
hediye getiriyorsun ha. Gel bakalım, daha Summer'ın haberi yok bizim doğum günümüzün olduğunu.
Dufka.
Biliyorsun burada yapmak istediğim şeyi neredeyse tamamladım sayılır.
Ha.
Biraz
Aw.
Uh-huh.
takılsam sorun olur mu dedi. Yo, hediye mi getirdin? Ne getirdin bakayım?
Oh.
Eyvallah, ne getirdin? Uçmaya karşı dayanıklı balon getirdin ha? Teşekkürler. Şimdi de...
Warga. Oh, Stoom.
Ne oldu ablacığım, ne? Neyden rahatsız oldun? Gayet nezih ve güzel bir ev burası. Mahcup hissediyorum şu anda. Ev kirli olduğu için mahcup hissettim. Tam temizlik yapıyordum. Bak şey bozuldu ya. Allah Allah.
V.
Her şey para istiyor ya. Paramız yok ya. Bella. Ateşle be bir 1500 dolar. He? Hırsızlık yapabiliyor muyum acaba ya? Bella gidiyor mu? Karla mı oynamaya çıksın? Aynen ablacığım aynen. Kıyafetler değilmiş. Normalde sen vampir vampir takılıyordun ama yeşil yeşil bir şey giymişsin ya. Abi bak çeşmeyi kullandım diye ceza yiyeceğim şimdi. Şu suya dikkat etmiyorum diye ceza yiyeceğim ya. Şunu bir tamir et lan. Sonra da şuraları süpür. Tamir ederken aynı anda televizyonu da izliyor. Kral. İki ihtiyacını birden görüyor bak bak. Ya abi bak şuradan bir tane şey çıkıyor ya. Tavşan çıkıyor ben evi süpürürken, bu nasıl olabilir ya? Odaklandım. Neye odaklandım? Yaş. Yaş atlamaya odaklandım. Büyümeye odaklandım. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun oğlum? Kuzey bir yaş büyüdü. Yetişkinlik, hayalleri gerçekleştirebilme, emeklilik planları ve orta yaş bunalımı seni bekliyor. Ne oluyor abi? Şu ana kadar hayalini kurduğunuz şeyleri toparlamak için iyi bir vakit. Evet büyüdüm. Bizim için değişen bir şey yok kardeşim biz. Doğum günü falan kutlamıyoruz biz. Peynirli kraker yiyorum çünkü sevdiğim kadın Summer doğum günüm olduğunu hatırlamadı. Ha, 200 dolarım daha gitti su tasarrufu uygulamadığım için ya. Bu hafta çok fazla su kullandım diyorlar. Geri...
Aa, ha Kuzey üzgün. Niye üzgünsün? Unutulan doğum günü. Kuzey belki de doğum günü partisi vermeyi unutmuş. Belki de kimse partisine gelmek istememiş. Abicim nereden veriyoruz partiyi? Vereyim parti ben. Vereyim, nereden veriyoruz? Yok ki parti verecek bir şey. Al 345 dolara parti şeyi aldım. Masası aldım. Ben şimdi bunu kullanabiliyor muyum? Ha kullanamıyorum. 345 dolar lan bu. 276 dolara geri sattım ya. Durduk yere paramız gitti. Abi yok yok. Partiyi nereden yapacağım bilmiyorum ben. Kuzey 2'de bir yatıyor. Ağlıyor şu anda. Hiç Kuzey Tekinoğlu hareketlerim bunlar ya. La Summer unuttun lan doğum günüm olduğunu. Mutsuz mutsuz etrafta dolaşıyorum. Faturalarım gelmiş. Tavşanlar var etrafta, onlara basayım bari. Bak bir isteğim yok şu anda abi. Şu an Summer'ı çağırmak istiyorum. Bu doğum günümün unutulması beni çok derinden kırdı. O yüzden Summer'la bir randevuya çıkmak istiyorum. Summer gelir misin bana? Summer'ı mekana davet ettim. Hoş geldin Summer. Ne oldu oğlum, bunu niye çağıramıyorum ya? Hoş geldin Summer. Summer şuraya bir oturalım mı? Hı?
Nugum.
Dün benim doğum günümdü de hatırlamadım.
No
Şimdi Summer görünüşünü bir öveyim.
Bimaza.
Ben çünkü
Roba.
Oh, Vadish.
büyüklük bende kalsın diyorum. Tamam mı?
Muska.
Summer. Sana bir teklifim var.
Whew. Lemton Yunabi.
Evet Summer. Doğum günümü unuttun an anladım ki biz
Amphora.
<laughs> Oh, Shapin.
evlenmeliyiz. Evet.
<laughs> Oh!
Oh. Huh? Venosa Batanabe?
Allah'tan güçlü ve kaslıyım. Kuzey ve Summer nişanlandı.
Opala Cha.
Güzel.
Anatabo. Nopa. Quasnolch. Meshka Craney. The Possum Rubin.
Oo, düğünü planla diye bir şey çıktı. Abi düğün planlayacak <laughs> 1300 dolarım var Summer.
Bliskos.
Summer adlı simi kaçırıp evlenmek istiyorum. Düğün hemen şimdi. Hemen burada Summer, ama Summer istiyor olabilir belki düğün. Belki Summer düğün istiyor lan. Ya Kuzey, buzdolabı da bozulmuş ya. Şunu da tamir et. Abi evde olaylar üstüne olaylar ya. Vallahi paramız 1300 kaldı. Şu havuzu satamıyor muyuz geri? Giremedik de havuza. Ne yapıyorsun Summer? Gözlüğün güzelmiş ha. Deniz gözlüğü mü? Havuza gir. Kuzey ne yaptın? Tamir etti mi? Gerçekten gitmeliyim. Benimle takıldığın için teşekkürler diyor. Abi düğün planla falan diyor. Bizim paraya ihtiyacımız var ya. Nasıl yapacağız şimdi bunu? Neyse artık ek iş mek iş. Bir şekilde halledeceğiz abi. Para bulunacak. Summer'ın istediği düğün yapılacak. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Amacım çok uzun sürecek videoları çok daha kısa ve çok daha dolu bir şekilde hazırlamak. Abone olduğunuzda da bu beni motive ediyor.